Evet, Mertcan kardeşimizin yemeğini yapıyoruz.
Gene geçerli bir şeyler olacak.
Sağlam lokma işi zurna, üç ekmek.
Of. Bırak.
Üç ekmek.
Of. Sanki bu sarılmaz da.
Yaparsın sen de Mertcan. Allah be. Sen burayı çekiyor musun burayı? Niye tuzunu attın?
Şimdi attım ben salataya atıyorum.
İçine et dayanmıyor et.
Öf.
Allah be. Vallahi şuna bak. Kardeşimi görüyor musun? Bak bak buraya bak.
Getir.
Lokmaya bak.
Öf.
Sığmıyor be, kağıda sığmıyor.
Sığmaz.
Harbiden de sağlam yapmış vallahi.
Lan daha bunun döküleni var, döküleni. Bak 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 bak.
Bir dakika dökülene bak, dökülene.
Allah Allah.
İnsan, insan gerçekten yedikçe yiyesi geliyor.
Gel de yeme ha. Gel de yeme ha.
Nasıl bir ısır bakayım? Dur bir dakika. Nasıl, lezzetli mi?
Hmm.
İnsan yedikçe yiyesi geliyor mu?
Ben yapıyorum bu işi.
Ama ya.
Yes.
Evet babalar, açılmasın aralar. Hadi bakalım Mehmet Akalar. Gökte güneş, Ebru güneş, Ayhan ışık, tatlı kaşık. Bir kaşık su, Sezen Aksu. Arabaya binen Zeki Müren, dolap der, kartal tüner. Babalar bugün Adana'dan gelen Serkan Sıkar kardeşim. Öncelikle hoş gelmiştir.
Hoş bulduk abi.
Kendisi baş tacıdır. Aynı zamanda Sezgin, Sezgin Baba için gelmiştir buraya. Ona da çok selamlar. Her zaman bekleriz.
Eyvallah abi.
Bir tane de Serkan kardeşim yedi, söyledim.
Le, le.
Nasıl dedim, lezzetli mi? Lezzetli dedim. <laughs> Peki dedim, insan yedikçe yiyesi geliyor mu? Vallahi dedi yiyesi geliyor. Bekliyoruz baba. Allah'ını seveyim. Evet, iki ekmek. Evet, üçüncü ekmeği atıyoruz baba. Zurna tantuni. Hem zurna hem bomba hem atom lan kardeş. Evet, dört ekmekli.
Memlekette bir kral varsa o da burada.
Dört ekmekli, dört ekmekli, dört ekmekli. Dört ekmekli lan baba. Şuna bak lan kardeş.
Yanlış anlamayın, karşınızdaki adam var ya şapkalı, on beş senelik usta ha, yeni değil ha. Allah Allah.
Ya sen oradan lan buradan başla.
Üf.
O tarafa kaysana. Bekle, sen kaldır ben de kaldırayım. İki kişinin.
Arkasını kapatın.
Evet, şuna bak be. Vallahi bomba artık ne kağıda sığıyor ne ele geliyor lan baba.
Poşet tut, poşet. Normal poşet ver, normal o duru poşetinden öpüyorum lan ben.
Kamerayı çeken güzel kardeşim, bombayı görüyor musun? İşte bu sadece yüz T L.
Ta anca ona sar o.
Ya yok lan, o kadar da atmayak lan. Vallahi silah oldu. Görüşürüz.
Alo.
Bunlar ne amına koyayım?
Merhaba kral, sağ olasın, teşekkür ederim.
Başladın mı?
He valla doğru Kazım abi, Allah razı olsun senden. Elhamdülillah çok şükür iyiyim. Sen de iyisin Kazım abi. Ha abim benim. He.
Abi benim bir yarım saat müşterim var.
He. He Hanif abi.
Geleceğim Tamam.
Hanif abi. Hanif abi var. Lastikçi Hanifi var. Kazım abi. Kazım. Hanif abi var lastikçi. Biliyorum biliyorum. Biliyorum. Tamam. Ee doğru diyor. Tren yoluna doğru tamam. Tamam he haberim var. Hayırlı olsun, Allah sana olsun inşallah benim. Hemen he. He böyle bekle. İki tane bir kola. Tamam. Zalim kro evet. He. Tamam tamam. Eğer kim? Kimin evine dedin? Tamam okey okey. Wow süpersin. Ben o numaraları bakarım. Ne arıyor o?
Abi hayranını arıyor.
Ha? Verem mi sen mi?
Tamam kro sen kafanı yorma o bende.
Hemen şikayet edeceğim seni. Benden
He he sen merak etme ki kro.
Usta selamünaleyküm. Vallahi videonun içine girdik ya.
Kral sıkıntı yok ya böyle şey yapayım. Adamsın baba adam ekmek yer.
Abi şu Mithatpaşa'da dayının yeri dedikleri bir yer varmış.
Daimi şeyi söylüyor.
Öğretmenler Mahallesi.
Nere? Tarif etme şansınız var mı?
Şey değil mi? Büfe değil mi?
He he büfe.
Şey diyor lan. O büfe var ya. T C K'nın Bu T C K'nın
He? Aynen.
Oraya ne tarafta dayı?
Kamerayı çeken güzel kardeşim sana teşekkür ediyorum.
Gitti.
Çok sağ ol.
Şeyi biliyor.
Haydi babalar açılmasın aralar. İki. Yine bir pazar günü beş talaş. Üç. Dört. Allah Allah. Şuna bak lan kardeş. Beş. Yenir mi lan baba? Yenilmez mi oğlum? Ekmek yiyor, tantuni yiyor belli değil lan kardeş. Allah be. Dat oğlum at. Bakın bakın bakın. Acıyı çıkar aşağıdaki kovayı çıkar. Çıkarsana acıyı kardeşim. Çıkar abi çıkar. Kurban et abi çıkartmış ki ya. Ya çıkarsana kardeş. Böyle bine koro bine. Abi Meksika biberidir abi, Meksika Meksika. Meksika bak abi.
Evet, bunu da atarsak ölür. Yaşaması lazım çünkü müşteri. Yaşasın ki tantuni yesin. Allah be baba. Beş lavaşa bak lan baba. Ele gelmiyor lan yemin ederim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
O bir tane mi?
He? Bu gelen iki tane bir beş lavaş bir çift lavaş kardeş. Elimiz kıpkırmızı oldu lan. At kardeşim at. Allah. Buna bak lan baba. Allah için yenilmez mi lan kardeş? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Afiyet yesin inşallah. Cenab-ı Allah bu tantuni yiyen kuluna şifa niyetine yedirsin inşallah. Bolluk bereket içinde yaşatsın inşallah. Sağlıklı ve mutlu huzurlu yılları olsunlar inşallah. Kamerayı çeken o güzel kardeşim. Senin ellerine kollarına sağlık. Teşekkür ederim. Aslan kardeşim. Ama bir iska. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da hediyemizdir. Ama bir iska acı. Evet arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İşte sana bomba. Vallahi bomba buna bak. Lan soğan bitecek zamanım buldu. Aynı Hindistanlılar gibi yapıyoruz ha. Sokak lezzetleri de Hindistan. Hep olacakmış. Maşallah maşallah maşallah. Buna bak lan baba, vazgeçtim. Buna sarayım. Aa kardeş güzel yapmışsın lan ha. Kamerayı çeken güzel kardeşim. Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Bak içine girmiyor bak. Bak görüyor musun, bombaya bak, içine girmiyor. Seni seviyorum o güzeller güzel kardeşim benim.
Haydi bakalım Mehmet Akalın. Yine bir sahnedeyiz, bomba yapıyoruz. Dört lavaş baba, içinde her şey olacak. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah Allah. Gel de yeme lan, şuna bir bak lan. Abi pamuk pamuk. Artık ekmek daha pamuk oluyor pamuk. Allah bismillah. Bana her şey olsun dedi. İçi bomba olsun dedi. İstersen az daha atak lan Ertuğ hocam. Allah Allah. Bomba abi bomba. Harbiden bomba. Ama bilis ya. Kendinize gelin lan baba. Hadi bakalım Mehmet Akalın. Arabayı süren Zeki Müren, dolapta kartal küvet, Ayhan Işık tatlı kaşık, gökte güneş, ebru güneş, bir kaşık su Sezen Aksu. Kendinize gelin lan baba, şuna bak baba şuna. Görüyor musunuz Allah için bakın lan. İşte bu lan. Pamuk abi pamuk. Vallahi pamuk billahi pamuk lan baba. Allah Allah. Gel de yemeyin lan bunu. İşte görüyorsunuz şu bomba seksen milyon. Şu bombaya bir bakın lan baba. Yenilmez mi yenilmez mi lan? Kamerayı çeken güzel kardeşim. Sen de baş tacısın. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle tüm Müslüman aleminin cuması mübarek olsun. Allah Allah. Ağlasın Kadir'cim. Ya Rabbi sen komşularımıza sevdiklerimize kepçe kıran kızıl tankerle ver. Bize ise çay kaşığıyla ver ya Rabbi. Hadi bakalım Mehmet Akalın, arabayı süren Zeki Müren, dolapta kartal küvet, Ayhan Işık tatlı kaşık, gökte güneş, ebru güneş, bir kaşık su, Sezen Aksu. Sesi güzel, nuri sesi güzel. Kendinize gelin lan baba. Geç kral geç. Hadi lan baba, açılmasın aralar hadi. Yapıyorsunuz lan bu işi siz. Evet babalar. Herkese bekleriz. O yorumcular adres adres soruyor. Adresimiz Mithat Paşa Mahallesi, Mehmet Akif Ersoy Caddesi, No seksen dokuz, BİM karşısı Kral Tantunici Erol Baba. Ha yanımıza mı gelmek istersiniz? Google'a yazabilirsiniz Kral Tantunici Erol Baba. Konum sizi yanımıza getirir. Kendinize gelin lan baba. Kamerayı çeken güzel kardeşim. Sen de baştaysın, Allah'a emanetsin. Can can.
Başımız dik, alnımız ak, yaşamı hep böyle sürdük. Haram yemek, günah yasak, biz babadan böyle gördük. Başımız dik, alnımız ak, yaşamı hep böyle Sürdük. Haram yemek, günah yasak, biz babadan böyle gördük.
Böyle gördük, böyle gördük, biz babadan böyle.